Arkadaşlar yeni bir videoyla hoş geldiniz. Arkadaşlar demiştiniz ki abi 15 abone olmaz girin diye. Bugün girmeye çalışacağım çünkü çok dağınık. Hemen böyle girmeye çalışacağım çünkü bu video azıcık kısa olacak. İşlerimiz var. Arkadaşlar sesler geliyor. Arkadaşlar sesler geliyor.
Alana kadar. Ama öyle oldu işte.
Neyse ben oraya girmeyeceğim ama aklımda daha güzel bir şey var.
Teyze mi diyordu?
Fatma teyze diyor. Şimdi onu da demiyor. Şimdi Fatma teyze de demiyor. Hiçbir şey demiyor.
Aa, çocuk çok tatlı maşallah. Saçlara bak. Gelinin de ay gelin işte yani. Şey, o var, o var.
Arkadaşlar annemlere yakalanmadan buraya geldim. Odadayım şu anda. Saklanacağım. Annemler beni bulmasın diye şöyle bir yere gireceğim, masanın altına. Girdim arkadaşlar masanın altına. Bekliyorum bunu. Yani anneannemler bu odayı genellikle gelir kullanır. Beni bulabilecekler mi? Arkadaşlar örneğin anneannem buraya girip beni bulamadıysa gerçek bulamazlarsa cidden şok yaşar. Yok gelmiyorlar. Bulamazlar ki zaten ben çıkacağım. Odada eğleneceğim. Oha, bir şey fark ettim. Şuraya bakar mısınız? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapıyorum. Yok bir şey. Ben 2 dakika videoyu kapatıyorum. Bay.